Cenk, aramızda yarım kalan şeyler var. Şimdi gidiyorsun. Ne zaman geleceğin belli değil. Gel bu gece son kez beraber kalalım.
Su buralarda Rana. Yani böyle bir riski alamam.
Eskiden hiç korkmuyordun.
Ama şimdi beraber kurduğumuz planlar var. Ortak bir hayalimiz var. Yapamam.
O kadar çok gururumu kırıyorsun ki Cenk.
Kırdırma o zaman Rana.
Niye kabul etmiyorsun? Biliyorum. Senin de aklın bende.
Vallahi New York'a da kırk beş dakika. Her şey elinin altında, adamlar güzel yer yapmışlar.
Gerçekten sindi mi içine?
Ha, okul gayet iyi görünüyor. Ben de kızımla gurur duydum. Ama ne yalan söyleyeyim, bu hayattaki en sevdiğim insandan uzak kalacağım için de üzülüyorum. Ama kızım kendi hayatını kurtarıyor. Bizim de desteklemekten başka şansımız yok. Keşke eski şartlarım olsaydı ama...
Baba tamam söyleme öyle şey ya.
Söylemeyeyim de ne yapayım kızım ya. Ya sen bütün hayatın boyunca çalış, çabala, didin evlatların için. Tam ihtiyaç olduğu anda öyle kal. Neyse. Dur bakalım bir şekilde halledeceğiz.
Yapar yapar.
Hı.
Benim babam daha güzelini yapar.
Bunu akşam kutlayalım olur mu? Balık yeriz beraber. O Kazma abine de söyle, o da gelsin. Canım benim şimdi çarşıda biraz işlerim var. Hadi evde görüşürüz. Ha Su. Şunu al kızım.
Ne bu?
Bu gece senin gecen. Bir kuaföre falan gidersin.
Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Ben de.
Efendim aşkım.
Cenk! Babam tamam dedi ya. Gidiyoruz.
Oh be, oh be çok sevindim.
Yalnız biz bu akşam kutlama yemeği yiyeceğiz. Yani görüşemeyeceğiz, haberin olsun. Tamam.
Tamam, tamam sevgilim. Sonrasında konuşuruz.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay, bay bay.
Benim teklifim hala geçerli. Düşün, kararını kendin ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.